S A gençler bir merkez sorusuyla geldim ve çok da güzel bir soru.
Little little. Into the middle.
İç teğet çemberin merkezi neydi? İç açı ortayların kesişim noktası. Gel çizelim abi iç teğet çemberin merkezini ya. Herkes görsün bunu ya. Biz bunu söyledik ama çizelim, gösterelim herkese ne olduğunu. Çok güzel. Merkezden teğete indiğin dik değil mi? Evet, dik. E, merkezden teğete indiğin yan tarafa da dik değil mi? Evet, dik. A, R, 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 R kare oldu. Mükemmel oldu. Ve deltoidler oluştu arkadaşlar. Yani senin buradaki iki parçan aynı ve buradaki iki parçan da aynı. A B uzunluğuyla B C uzunluğunu topla demiş. A B uzunluğu. Gel harf verelim ya. A diyelim, A diyelim, B diyelim, B diyelim. A B uzunluğu ne yaptı? A artı R yaptı. B C uzunluğu ne yaptı? O da B artı R yaptı. Kimi çıkar demiş? İki tane karşı, yani iki tane yarıçapı çıkardığında on iki yapacak diyor. R'ler birbirlerini götürdü. A artı B direktman on iki geldi. Sana neyi soruyor? Baksana abi. A C'yi soruyor. A C zaten ne? on iki. Süperdi. Benden Yeto. Görüşmek üzere.